Şimdi öncelikle merhaba.
Merhaba.
Yeni bir yarışmada sizinleyim. Tadım testleri bunlar. Kazanana, hayır bir dakika, şöyle bir şey var.
<laughs> Hayır.
Kazanana gördüğünüz üzere iki yüz T L vereceğim. Bu iki yüz T L ile sen ne alabilirsin biliyor musun? İki tane Roblox alabilirsin.
Hmm.
Teyzen kazanırsa o da kendine istediği bir şeyleri alır.
Makyaj malzemesi alırım.
Bak.
<laughs>
Şimdi parayı buraya bırakıyorum. Kimse almıyor.
Ben bunu alacağım.
Ben bunu alacağım, ben şunu alacağım yok.
Yok.
Ben hangisini verirsem onu içeceksiniz. Ama önemli olan içmek değil.
Bu ayran.
İçtiğinizin tadını anlamak.
Tadını mı bileceğiz?
Tadını anlayan bir puan alıyor.
Peki açacak mıyız üstlerini, görecek miyiz?
Ha, e, e, şimdi mesela ben buna dedim ki kola, tamam mı?
Dedi tattıktan sonra. Tamam.
Bunun, ben bunu tattım, kola olduğunu düşündüm. Şayet bu açtığımda kola ise puanı alıyorum.
Tamam peki.
Ama kola değilse tabii ki puan alamıyorum.
<laughs>
O zaman kim alıyor o zaman da puanı?
Anlaştık mı? Ha?
İkimiz de bilemezsek karavana gitti yani.
Puanı kim alıyor?
İkiniz de bilemezseniz evet.
Tamam hadi başlayalım mı?
En çok biriktiren ve bulan kazanır.
Kendimiz mi seçeceğiz peki bunlardan?
Kazan!
Hayır, ben seçeceğim. Çünkü şişenin şeklinden belki anlayabilirsiniz.
Tamam.
Bilerek kopyacılık yapıyor olabilirsiniz.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz. Efe'ye bunu veriyorum. Al bakalım. Koy önüne. Koy önüne.
Bu ne ya? Ben?
Teyzene de bunu veriyorum.
Bu ne ya, bu kocaman?
İlk teyzem tat.
Al bakalım. Şimdi önce teyzen tadıyor.
İlk teyzem tatsın. Teyze tat.
Korkuyorum.
Teyzen tadıyor.
Lütfen.
Bakalım.
<laughs>
<laughs>
Aa bu sirke.
Teyzem buna sirke dedi. Bakalım.
Yok ben tatmayacağım. Hayır.
<laughs>
Ay bunu beklemiyordum gerçekten ya.
Efe şimdi sıra sende.
Hayır sizi tatmayacağım.
Tat bakalım. Seninki bu anne.
Ay mah mahvoldum.
Evet tat bakalım.
Ben tek bunu mu tadacağım?
Evet tat bakalım.
Ay.
Efe hadi.
Bebek maması bu.
Bebek maması mı? Sen buna bebek maması mı diyorsun? Sen de ona sirke dedin. Teyzen açtı. Bakalım teyzeninki ne?
<laughs> Ay bu ne ya?
Elma sirkesi. Sen mama dedin. Açın bakalım Efe'ninki mama mı?
Efe ki bunu tatmamışsın, ölürdün herhalde. Bu neymiş?
Ama
Efe bilemedi. Bu bir muzlu milkshake.
Ha milkshake. Efe nasıl bilemedin bunu sen ya?
Efe sen sıfırsın, teyzen bir.
ne, ne oldu biliyor musun? Çünkü ben içmedim.
E ama kaybedersen iki tane Roblox'u nasıl alacaksın?
Neden içmedin?
İki Roblox'u nasıl alacaksın?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten kazanana parayı veriyorum. Haberiniz olsun.
Peki bir tat gerçekten bakalım bilebilecek misin? Sen milkshake seviyorsun ya normalde.
Hayır.
Ya beğendiğim bir şeydi ama kaybettin.
Aa, <laughs>
Ka- kazanan teyzen oraya koyuyor, sen onu bana veriyorsun. Kaldırıyoruz.
ben bir tane bildim.
Evet, bunu kaldırıyoruz.
Of bu çok kötü oldu yalnız, yandım.
Şimdi ikinciyi seçiyorum. Şimdi ilk Efe tatacak. Bakalım Efe'ye hangisini versem.
Ben bunu tatacağım ya.
Efe ben bu ben şu yok. Efe bunu tadıyor. Al bakalım.
Ay çok merak ettim.
Al. Sen şimdi değil, bekliyorsun.
Abi kola
Acaba?
Hayır.
Ama olmayı da bilir.
Bilemezsin.
Bu da kola şekline benziyor.
Ya içindeki kolayı döktüysem, kolaysa kolayı döküp içine ben başka meyve suyu koyduysam?
Hayır, içinde siyah bir şey var bunun.
O kutu olduğu için teyzene de ee, şunu veriyorum.
Ya bundan da sirke gibi bir şey çıkmasın lütfen.
Şimdi önce Efe tadıyor.
İlk teyze. Hayır, Allah'tan ilk teyzem sen.
<laughs> Efe önce.
Hayır. Hayır. Hayır.
Tamam teyzesi sen tat.
Tamam. Yaktın beni.
Bakalım. Teyzen içsin. Evet.
Elma havuç gibi bir şey.
Sen sus. Elma havuç dedim. Bitti.
Evet.
Şansını kaybettin.
Şimdi sen açacaksın.
Şimdi açtığında göreceğiz. Senin hakkın bitti.
Yok yok ay.
Doğruysa da hayır, doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Elma havuç dedin.
Tamam.
Sende sıra Efe. Tat bakalım.
Bismillah.
Sen.
Bir sağlık geliyor.
Hayır, tadıyorsun Efe. Pipetten göreceğim onu.
Oh! Oh!
Tatmadın, tatmadın, numara yapma.
Ah! Yemin ediyorum kola biliyorum.
Tatmadın. Tatmadın.
Tattım.
Efe'cim tatsaydın biz pipetten görürdük.
Hayır gelmedi, ben gördüm.
Tat.
Hadi Efe. Efe gel.
Tatmadın Efe. Efe tatmadın.
Efe.
Efe o zaman sen mızıkçılık yaptın. Kapıdan çıkan bir daha içeri giremez. Ya geç bakalım. Geç bakalım yerine.
Efe tat şunu hadi, oyunu bozma.
Tadıyorsun.
Bunu mu tadacağım?
Ya şöyle bir yudum çek hemen.
Evet tat. Bu pipette göreyim kolayı.
Bir fırt. Çek.
Kola mı?
Kolaysa koladır, değilse değildir.
Kola. Kola değil gibi geldi bana, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Hadi bakalım.
Vallahi bana öyle geldi.
Efe hadi.
Ay, Efe çok heyecanlı.
Efe hadi ama.
Hayır.
Hadi anneciğim. O zaman bunu da kaybettin olarak sayıyorum.
Ya hayır.
O zaman tat lütfen hadi.
Bak annem, ya tadacağım ya kaybedeceğim ikincisi.
Bunu tatsın.
Hayır öyle yok, bunu dedim sana.
Hayır, tatmayacağım.
Efe kazanırsan iki tane Roblox alacaksın.
Tamam. Bir dakika tamam, uzatmayalım. Efe bu ikinciyi de kaybetti sayılır.
Kaybettim. Ben?
Sen bildiysen kazandın. Ama bir dakika bir şey diyebilir miyim?
Dur bakayım. Açayım mı?
Efe zaten direkt gitti. Efe bunu kabul etmediyse ne oldu? Sen kazanmış olsun oldun bilsen de bilmesen de. Çünkü bir kazanan olmuş.
Ama ikimiz de bilirsek ne olacak?
Aa evet doğru.
Bence, ben de, ben de, evet ben bence
Öyle olmaz, haksızlık. Bakalım Efe bilemedi. Seninki neymiş? Havuç elma mı?
havuç şeftali elma sayılır mı? Elma
Tabii canım, o da sayılır. Ne olacak? Sen ikinciyi koy bakalım.
Benimki kola.
Seninki kola mıymış bakalım.
bence kola değildi Efe. Ben ben sana söyleyeyim, bence kola değildi bu Efe.
Bunu da açın bakalım neymiş.
Sen karıştırdın gibi.
Bakalım ne çıkıyor içinden.
Değilmiş.
Bak port ne o?
Portakal suyu.
Portakal suyu. Yapacak bir şey yok. İkide gene kaybettin. Sıra üçte.
Hı.
Haksızlık bu.
Haksızlık değil.
Kendi kendini yaktın.
Buradan neyi öğren?
O zaman bunu seçeceğim. Bana ne?
Hayır bir defa öyle kendin seçemiyorsun. Ben
Hem bunda ayran var. Ayran döküldü.
şöyle bir şey var. Efe buradan sen neyi öğrenmelisin biliyor musun? Ön yargılı olma anneciğim.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bu senin. Al bakalım.
Ya niye benim ya mavi asitli
Hmm.
İlk sen tatmayacaksın.
şey? Bu asitli ama.
Ee, bakalım.
Emin olma, bir bekle. Hı.
Bu da teyzenin. Önce kim tadıyor?
Sen tat, sen tat.
Bu sefer Efe tatsın, hep bana tattır.
Yok, yok sen tat.
Hayır. Hayır, hep ben tadıyorum.
Ama hayır lütfen.
Tamam hadi peki.
Hep sen tatacaksın.
Geliyor.
Hmm, bu soda ama hmm,
Neyle olduğunu bilmen lazım.
karpuzlu.
Tamam, karpuz dedin sen. Bitti, bakalım çıkacak mı karpuz? Efe dua etme anne.
<laughs>
<laughs>
Efe dua diyor. <laughs>
Tat bakalım neyle?
Hadi Efe. Belki de çok bildiğim bir şeydir.
Bismillah.
Hadi annem koklama lütfen.
<laughs> Kokluyor ya.
<laughs> Koklamak yok, hadi tat.
<laughs>
İlk defa tadıyorum da çok korkuyorum.
Tat.
Belki bildiğim bir şeydir.
Bu ne?
Ne?
Ne bu?
Meyve suyu gibi bir şey bu ya.
Ama tadı, bana adını söylemen lazım.
Tahmin.
Evet, bu meyve suyu.
Tamam.
Ama ne?
Neyle?
Portakallı olabilir, vişneli de olabilir.
<laughs>
Anneciğim portakal. <laughs> Hem portakal hem vişne olmaz. Ya portakal ya vişne. Karar.
Vişneli bu.
Tamam, açıyorsun. Aç bakalım Efe.
Aslında bir şey söyleyeyim. Sadece meyve suyu dese de seçebilir mi? Olabilir mi aslında?
Hayır, olmaz öyle şey.
Neymiş? Gerçekten.
Ya lütfen benimki çıksın ya.
Bakalım.
Bu ne?
Neymiş? Açın bakalım.
Bu ne ya?
Bu mavi bir şey.
Yaban mersini mi ya?
Ya ben Mersin. Enerji.
Bu bir enerji.
Ya!
Sporcuların içtiği enerji suyu ama.
Ya of ya!
Efe bilemedin gene. üçte sıfırsın oğlum.
Efe daha dur, bir sürü var.
Teyzen açsın bakalım.
Bakayım ben bilebildim mi?
Teyzeninki neye bakalım.
Ben de attım karpuzu dedim ama.
Aa, çilekli soda.
Efe bilemedi.
Şaka yapıyorsun. Çilekli miymiş?
Neyle? Bakalım.
Çilekli soda. Aa, karpuzlu çilekli.
Karpuz çilekmiş de ben sadece karpuz dedim. Oldu mu?
Olmadı, hayır.
Ama Efe olur ya.
Hayır olmaz, çilek de var.
Ama daha demin de kabul ettik anneciğim.
Hayır, kabul etmiyorum.
Tamam, yarışmacı o.
Tamam ha. Kabul, yarışmacı kabul etmiyorsa şimdi sorun çıksın istemiyorum.
Yapacak bir şey yok. Bunu da alsınlar bakalım. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi sıra.
Evet, merak ediyorum.
Ben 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 ben.
Şu an iki sıfır.
Bu senin. iki sıfır.
Bu neymiş?
Bu da Efe'nin.
Hı.
Efe çok sevindi. Efe ne anladın mı Efe? Bak Efe diyor. <laughs> Efe hemen.
Efe ne o? Ne ki o?
Efe ne? Efe ne yapıyorsun? Efe anladı. Mızıkçılık mı yaptın diyeceğim ama ben verdim. Anladın demek ki.
Ne o Efe?
Ne Efe?
Neymiş o?
Ayran.
Bakalım. Dur açma hemen.
Dur ben tadayım bir.
Açtım bile.
Tamam, o bildi.
Açtın. Neymiş? Aç bakalım tamamen. Evet, ayran çıktı. Efe sonunda bir oldu.
Tamam.
Bakalım.
Şimdi ben de sıra.
Teyzen tadıyor.
Meyve suyu bunda ne bu ya?
Meyve suyu ama ne olmaz. Bana neyli olduğunu söyleyeceksin.
Şeftali mi?
Şeftali mi diyorsun?
Hı.
Efe hala ayranı <laughs> içiyor Efe.
Şeftali. <laughs>
Tamam, aç bakalım. Şeftali mi değil mi?
Ben şeftali dedim.
Göreceğiz. Bakalım neymiş.
Evet, şeftali.
Yo değil bu ya şeftali.
Ne o?
Karışıkmış bu ya.
Maalesef bilemedin. iki bir oldunuz. Devam ediyoruz. Efeciğim. Anneciğim onu bitirme. Birazdan içeceğin sirke senin mideni var.
Ah. Ah, hayır.
<laughs>
<laughs>
Kazandım.
Hadi bakalım.
Tamam, kenara çekiyorum şunları.
Tamam. Tamam.
Ama bana sevmediğim şeyler vermeyin ya.
Evet, kenara. Aa, şunu açmamışız. Dur ben şunu da açayım. Şimdi sırada bu Efe'nin. Al bakalım.
Bu belli ne oldu?
Ondan sonra
Hile yapma, bekle.
bu da teyzenin.
Bakma öyle ama.
Sen bu çilekli şey süt.
Evet. Nereden biliyorsun?
Çilekli süt mü? Nereden biliyorsun?
Bak tadına gelmiyor.
Ben sevmedim rengini. Bakayım mı tadına?
Bak bak.
Evet, kim tadıyor önce?
Sen yok, sen tat yok.
O tatsın. Ya hep bana tattırıyor ama ya.
Bak belki sevdiğin şey.
Tamam, ilk sen tat. Bir şey olmaz. Sen tat.
Sen de
Tamam tadıyorum.
Bakalım.
açacaksın ilk.
<laughs>
<laughs> Ne bu bu?
O ne Efe ya?
Bu ne ya?
Çilekli süt dedi de teyzen.
Bir dakika aç.
Yok ben bunu hiçbir...
Bir dakika açalım.
Ay, nerede pisi bana tattırıyor.
Bir dakika, ne bu?
Açın bakalım ne o?
Ben sevmedim.
Oğlum çilekli süt işte teyze.
Bu ne ya?
Çilekli süt.
E, çilekli milkshake.
Milkshake. Ben milkshake hiç sevmem ki ya.
Aa, teyzem bunu bilemedi ve sevmedi de.
Ben normalde milkshake sevmiyorum.
Tamam, sen tat bakalım, seninki ne?
Ay genzime kaçtı be.
Bismillah.
E, hadi Efe. Ne bu anne?
Bu şeftali meyve suyu
Efe, şeftali meyve suyu falan olmaz Efe. Bir tane söyleyeceksin.
Hı.
Ne? Üç, iki, bir.
ne bu? Ne bu anlamadım ben.
Bitti süren.
Anlamadım.
Anlamadım diye bir şey yok. Açın bakalım. Bunu da kaybettiniz.
Neymiş ki?
Ne bu ne bu?
Açın bakalım.
Meyve suyu galiba da.
Meyve suyu mu?
Ne çıkacak içinden bakalım.
Bu nasıl?
Ne bu?
Aa, keşke bana bunu verseydin. Çok severim.
Ne çıktı?
Limonat. Limonata. <laughs> Ben limonataya limonat diyorum bu arada.
Limonata çıktı Efe. Efe sen buna mı şeftali dedin Efe? Bu şeftali mi oğlum? <laughs>
Aa!
Devam ediyoruz. Efe.
Evet. Neler kaldı? Bunlar kaldı.
Efe hala ayran içiyor.
Evet.
Şimdi bu Efe'nin,
Bismillahirrahmanirrahim.
ee, ee, bu da teyzenin.
Oğlum bu kola. Bu kola.
Sen de her gördüğün kola diyorsun.
<laughs>
Evet. Kim içiyor önce?
Sen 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 yok.
E bu mızıkçılık ama yani. Her şeyi ilk önce bana tattırıyor.
Evet sen sen.
Kim içiyor önce?
Sen.
Söyleyin bakalım.
Tamam ben tadayım hadi.
Evet, tat bakalım.
Çilekli süt mü bu? Çilekli süt diyorum evet.
Çilekli süt mü diyorsun?
Ay açalım açalım.
Efe sen iç. Efe açmıyorsun hemen anne.
Hemen açma sen de tat bakayım, merak ettim.
Önce sen de tat bakalım.
Hayır bu kola.
Hadi.
Her gördüğünde kola deme hadi.
Efe açarsan oyunu kaybedersin. Tadıyorsun. <laughs>
Ah! Ah yandım.
Oğlum anne. Efe nereye gidiyorsun? Gel buraya Efe.
Ah!
<laughs> Ne o? Ne bu?
Aç bakalım, zaten bilemeyecek. Ne o?
Çok merak ettim neymiş bu?
Ne bu ya?
Efe ne içtin sen böyle?
Ne içtim ya ben?
Nar suyu.
Efe nar suyumuş annem. Ah man.
Bir dakika ben de tadabilir miyim? Merak ettim bunu.
Evet, tat bakalım.
Nasılmış?
Gerçekten. Ay çok keskinmiş.
Aa, o kadar kötü mü bunlar suyu ya?
Ay.
Ay ay midem ağrı girdi.
Ben de hiç sevmedim ya.
Tamam, sen ne demiştin? Aç bakalım.
Bir daha bana nar suyu tattırırsanız ben ben burada bayılırım.
Çok keskinmiş tadı.
Abi çilekli süt. Ya üç oldu bu.
Teyzen üçüncüyü bildi, sen hala birdesin.
Ay olmasaydım keşke yemin ederim.
Şimdi devam ediyor muyuz?
Ay berbatmış.
Bakalım kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hiç sevmedim tadını ya.
Aa, bir tane fazla. Ee, şimdi bu Efe'nin.
<laughs> Yok.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
Ya hayır içmeyeceğim. Yok anne. Bu teyzemin olsun anne lütfen.
Efe.
Anne hatırım için başka bir şey seç.
Efe. O senin.
Lütfen.
O senin anneciğim.
Ben takas edeceğim.
Takas yok.
Roblox mu oynuyoruz?
Lütfen.
Takas yapacağız diyor.
Takas yok anneciğim.
Hadi bakalım.
Hayır ya.
O senin.
Efe kuralları bak ben
Lütfen sen iç.
Efe hadi.
bir şey söyleyeceğim. Bak ben de senin nar suyunu tattım mesela. Gerçekten. Yani sen de tadabilirsin.
Ya bu sirke kesin.
Sirke bitti. Sirke yok.
Sirke bitti. Sirke burada.
Bak sirke orada kazandı.
Daha, daha böyle bir şeyler çıkmayacak değil mi?
Hayır, sirke yok daha. Ee, bu da teyzenin.
Hı.
İlk sen o tat. Ana pipet gitti içeri.
Aa, Allah.
Bir şey olmaz, yeni pipet var.
Yedek pipet var burada bak.
Heh, evet.
Al.
Teyzem versin. Bana da bir tane verin.
Hı.
Tamam, başlıyoruz.
Al.
Te, te, teyze ilk sen başla yine.
Tamam ben başlıyorum.
Tamam, ilk teyzem başlasın.
Ay şu nar suyundan sonra hiçbir şey içesim gelmiyor.
Evet.
Muzlu süt.
Aa, kolayı çıkmış teyzene.
O yüzden sıra.
Sende sıra Efe. Hadi şunu tadıyorsun artık.
Bismillah.
Hadi anneciğim. <laughs> Hadi Efe.
Aa, Efe bayılacak.
Bekliyoruz. Hadi anneciğim ama hadi.
Efe sevdin mi?
<laughs>
Tamam sakin ol.
Anneciğim zehir içmedin, gel buraya. Yine kaçıyor.
Aa saçının başını yoluyor.
Efe gel buraya.
Bu ne? Kola kesin.
Kola koymadım hiç. Kola hiç yok ki.
Ne bu?
Dilimi docuyor.
Efe.
Aa, ne bu? Yeşil limonlu içecek.
Ya ama ben hala birdeyim ya. Bu ne biçim iş?
Bak çünkü her şeye kola diyorsun. Bak limonlu içecek bu bir şey değil ki Efe. Gene bilemedin. Teyzem bildi mi? Açalım bakalım.
Ben ben ne demiştim?
Muzlu süt dedi.
Muzlu süt demiştim değil mi?
Efe asitli içecekleri senin kadar sevmeyen biri var mıdır acaba?
Ee, ee?
En güzelini yapıyor zaten de. Hiç tatmadığı için de bilmiyor tatlarını.
Bildi. Teyzem bildi. Hayır, paraları ver.
<laughs>
Paraları veriyor musun? Paraları vermezsen hiç.
Efe bir şey söyleyeyim mi?
Paraları.
Hiçbir yarışta pes etme. Bak hepsini son sen bilebilirsin biliyor musun?
Paralar burada. Evet bak bilebilirsin.
Hiçbir zaman pes etmemelisin.
Şimdi bu Efe'nin.
Evet.
Tamam mı? Bu teyzenin.
Sen hiç kola koymadın değil mi anne?
Hayır. Evet içiyorsun Efe.
Anne bu su.
İç bakalım. Ver.
Hadi. Bu suyu su kesin.
Su gazoz da olabilir.
<laughs> Gazoz değildir.
Hadi, hadi tat.
Nereden biliyorsun? Tat bakalım.
Çekinme. Hadi.
Su ya.
<laughs>
Of!
Teyzen tadıyor.
Bu ne ya? Bak bu kola olabilir en sevdiğim.
Su bu.
Ey! En sevmediğim bu.
Ne?
Kahve bu be.
<laughs> Teyzen kahve dedi, sen de dedin. Su dedin.
Hiç sevmem ben kahve.
Açın bakalım. Açın bakalım.
Ay nefret ettim şu an.
Ama bir şey değil mi?
Yok su. Su bu.
Moka.
Sevmediği şeyin de tadını sevdi. Moka mı? Ama bu kahve değil. Moka yazıyor. Ama soğuk.
Ama tam kahve çeşidi.
Ama neyse soğuk kahve yazıyor. Hadi.
Bilemedi.
Bildi annem, soğuk kahve yazıyor.
Bilemedi.
Ben kahve içmem ki çeşitlerini bileyim, ayırt edebileyim.
Bak bunları ben çok iyi ayırt ederim ha.
Tamam, bunu da kenara koy. Efe.
En sevdiğim şey artık.
Sen ikisin. Teyzen kaç?
Beş.
Beş. Efe.
Ne beşi ya? Dört o.
Beş oldu.
Dört oldu.
Beş oldu. Beş oldu.
Kaç tane bildi ki o?
Hadi bakalım sonları belki sen bilirsin.
Sondan kaç tane kaldı? Sen onu mu aldın?
Ben bunu aldım.
Tamam, teyzen de şunu alsın.
Şimdi her halükarda ben kazanırım ama şu durumda.
Bu meyve suyu. Ben bunların hepsini bilirsem ben kazanırım.
Hayır, bir size kaldı.
Anneciğim hepsini sen içeceksin de teyzen mi içmeyecek?
Sen ikisini de bilsen ben seni geçerim artık.
Ben ikisini bilsem.
Tamam şöyle yapalım. O zaman ben bir bonus veriyorum.
Hayır, bir dakika.
Bu iki puan olsun, olmaz mı?
Hangisi?
En sonuncusu iki puan olsun.
Şimdi onları bir tadın bakalım önce.
Tamam.
Meyve suyu.
Meyve suyu.
Ama şeftalili. Eminim.
Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım yemin ederim.
Şeftalili.
Açın bakalım.
Yok ben pek sevmedim.
Şeftali ya neydi ya?
Açın bakalım.
Yok bunu gerçekten hiç anlamadım.
Efe sen şeftali dedin.
Şef.
Bir kere. Teyzen de ne olduğunu anlamadım dedi.
Bu neymiş?
Bir dakika bakmayın.
Aa tabii bilemem ki bu kefirmiş.
Teyzem bilemedi.
Ben kefirin şey yapamam ki.
Bu ne ya?
Efe sen de şeftalili dedin.
Ne bu? Şeftalili mi? Evet.
Vişne suyu. Meyve suyu dedi ama aslında.
Hayır, şeftali dedin. Gene kaybettin.
Ama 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 meyve suyu.
Ama ilk meyve suyu dedi.
Ama bir şey diyeceğim. Bak mızıkçılık yok şimdi. Efe küçük diye mızıkçılık yaparsak olmaz.
Ama, ama meyve suyu bildim.
Meyve suyu denedin. Şeftali dedin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak şurada bir şey var. Tamam ben kendim kazanmayı istiyorum ama şimdi ben ondan çok büyüğüm. Benim daha çok büyümem çok normal. O ya ben ondan daha çok tat biliyorum.
Hayır. Ben kuralları koyuyorum. Bitti.
Tamam. Belki buna şimdi şey yapar. Bakalım buna kaç puan verecek.
Şimdi sonu tamam. O zaman şöyle yapalım.
Ben şunu seçeyim.
Sonuncuyu bilen
Tamam.
Aa, arka,
kazanır.
Aa Emir geldi.
arkaya bakın.
Emir gel.
Emir. <laughs>
Hadi sonuncuyu da devam edelim.
Bu ne?
Bilen kazanır.
Çikolata süt.
Sen bakalım.
Bu ne ya? Bu şekli de değişik.
İç bakalım.
Evet. Ve benimki çikolatalı.
Efe bildi. Doğruyu söyleyeceksin.
Bunu bilemem ki. Ama yok bunu gerçekten bilemem ben.
Neye benziyor? İç bakalım.
Çikolatalı süt.
Hiçbir şeye benzemiyor tadı. <laughs>
<laughs>
Çikolatalı süt.
Hiç sevmedim tadını.
Aç bakalım ne?
Çikolatalı süt çıktı.
Yok bunu gerçekten bu ne ya?
Meyve suyu. Çikolata. Karışık meyveler.
Bu neymiş?
Karışık meyveler.
Paralar geliyor.
En son kazanan ben oldum ve paraları ben alıyorum.
Kandırıcı benim. E bu neyli ya? Ha, karışık meyveli gerçekten evet.
Neyle? Bir şey söyleyebilir miyim? Evet, öncelikle tebrik ediyorum. Ancak ve ancak ben senin yerinde olsam dostluk kazandı der yarısını teyzene verirdim.
Ya.
Yarısı o mu?
E bu yarısı değil ki ya.
Anneciğim o yarısı mı? <laughs>
Ya gel buraya. Pislik yapma gel. Ne?